Merhabalar, Almanca dersimize hoş geldiniz. Bugün konumuz ein Brief, bir mektup. Aynı zamanda lesen, okumak, schreiben, yazmak aktivitelerini yapacağız. Değerli arkadaşlar, öncelikle A1 yazma sınavlarında mektup ya da mail sorulur. Biz de buna daha sonraki videolarımızda detaylı olarak değineceğiz. Dilerseniz mektubumuza başlayalım. Hallo Lukas, merhaba Lukas, das ist mein Brief auf Deutsch. Bu benim Almanca mektubum. Der Deutschkurs ist hier sehr gut. Evet, Almanca kursu burada çok iyi, çok güzel. Er heißt unser Deutschunterricht. Evet, kanalımızın adı. Onun adı, yani kursu kastediyor burada. Der Deutschkurs, der. Onun adı Almanca dersimiz. Die Kursgruppe ist klein. Kurs grubu küçük. Und Deutsch ist eine schöne Sprache. Ve Almanca güzel bir dil. Mein Freund Sven ist 16 Jahre alt. Arkadaşım Sven 16 yaşında und kommt aus Spanien. Ve İspanyalı. Er ist ein Schüler. O bir öğrenci. Schüler kelimesi üniversiteye kadar olan öğrencilere söylenir. Tabi kadın olduğunda, bayan olduğunda Schülerin. Kennst du Sven? Sven'i tanıyor musun? Carol ist 19 Jahre alt. 19 yaşında und kommt aus Schweden. Ve İsveçli. Sie ist eine Studentin. İşte üniversite öğrencilerine Student ya da Studentin deniyor. Kadın olanlara Studentin söyleniyor. Aber er arbeitet auch in der Stadtbibliothek. Ama o şehir kütüphanesi, Stadt şehir, Bibliothek kütüphane, şehir kütüphanesinde de çalışıyor. Arbeitet. Julia und Maria sind 27 Jahre alt. Julia ve Maria, bakın istemiyoruz artık. Çoğul olduğu için sind diyoruz. 27 yaşındalar. Und kommen aus den USA. ABD'den geliyorlar. ABD'liler. Sie sind Englischlehrerinnen. Bakın Englischlehrerin. Bayan İngilizce öğretmeni. Lehrerinnen öğretmenler. Onlar bayan İngilizce öğretmenleri. Wir wohnen hier. Burada yaşıyoruz. Und lernen zusammen Deutsch. Birlikte Almanca öğreniyoruz. Nerede arkadaşlar? In Berlin. Berlin'de. Der Deutschlehrer heißt Herr Berger. Almanca öğretmeninin adı Herr Berger. Er ist toll. O harika. Und ich bin Ludwig ve ben Ludwig. Ich komme aus England. İngiltereliyim. Ich bin 26 Jahre alt. 26 yaşındayım. Nur ich bin hier verheiratet. Nur ich bin hier verheiratet. Nur ich, sadece ben burada evliyim. Ich bin ein Musiker und Zeichner von Beruf.
Ben bir müzisyen ve tasarımcıyım. Zeichnen çizmek, tasarlamak anlamlarına geliyor. Ich spiele Klavier, piyano çalıyorum. Und zeichne Comics ve komedi, karikatür dergileri çiziyorum, tasarlıyorum. Weißt du das? Bunu biliyor musun? Bis bald, yakında görüşürüz. Ludwig. Evet, detaylı bilgileri ilerleyen videolarımızda vereceğiz. Evet, şimdi okuduğumuzu anlama ve sizlerin de yazma sorusu. Vorname isim Sven, Heimatland memleket Spanien, Wohnort yaşanan yer Berlin, Alter yaş 16, Beruf Schüler, Familienstand medeni durum ledig bekar. Evet arkadaşlar, metnimizde 4 kişi daha geçiyor. Lütfen bu 4 kişinin bilgilerini de buraya yazın. Tabi nasıl yazacağız? Hangi soruları soracağız? Wie ist der Vorname? Evet, ön isim ne? Yani ilk isim ne? Woher kommt er? Bayansa sie. Wo wohnt er? Sie. Wie alt ist er? Sie. Was ist er? Sie vom Beruf? Wie ist der Familienstand? Medeni durum ne? Lütfen bunları yazalım. Bunlar bizim Hausaufgabe, ev ödevimiz. Evet, yine sözümüz Ende gut, alles gut. Son iyi, güzel, her şey güzel. Evet, son iyi, her şey iyi. Alles her şey demek. Evet, schreiben Sie einen Brief. Evet, bir mektup yazın. Ödevimiz. Biraz önceki mektubumuza benzer şekilde siz de bir mektup yazmaya çalışın. Diler kursunuzu, dilerseniz arkadaşlarınızı, dilerseniz okulunuzu tanıtın. Biraz önceki mektubu örnek alabilirsiniz. Danke für alles. Her şey için teşekkürler. Bis bald. Yakında görüşmek üzere.